Gelelim mansubata. Evet, el ma'mulül mansub 13 tane. Bütün mef'uller mansubat grubundandır. Bütün mef'uller, mef'ulü mutlak, mef'ulü bih, mef'ulü fih, mef'ulü le, mef'ulü me'ah. Evet, mef'ulü mutlak arkadaşlar 3 şeyden ötürü yapılır. Birincisi cümledeki fiilin anlamını pekiştirmek için. Tüptü, tövbe ettim demek ama anlamını pekiştirmek için tevbeten, öyle bir tövbe ki nasuhen, nasuh bir tövbe ettim. Fiil fail var burada. Faili buradaki tüdür ve mahallen merfudur. Şimdi az önce merfuat grubunda failleri gördük ama oradaki failler hep lafzen merfu. Yani lafızda onlarda lafızda lafzen raf alameti açıkça ortadaydı. Ancak biliyoruz ki zamirler, işaret isimleri, ismi mevsuller bunlar mebni kelimelerdir ve bütün mebni olan kelimeler mahalli irab alır. Mahalli irab alır. Dolayısıyla tüptü burada faildir. Ancak buradaki tu türe üzere mebnidir ve mahallen merfu. Neden mahallen merfu diyoruz? Az önce gördük. Çünkü fail merfuat grubundan ve kendisine raf alameti arayacağım. O yüzden mahallen merfu diyeceğim. Çünkü mebnidir. Peki neyi nasıl sorusu sorarız mef'ulü mutlağa. Nasıl tövbe ettim? Tövbeten, öyle bir tövbe ki işte buradaki tövbeten kelimesini nasb olarak getiren arkadaşlar mef'ulü mutlak olmasıdır. Mef'ulü mutlak olmasıdır ve fiilin biliyoruz tam fiil ne yapar? Kıyas amillerden fail alır, raf eder, mef'ul alır, nasb eder. Ve aynı zamanda bunun amili tam fiildir. Peki tevbeten şeklinde mef'ulü mutlak olduğunu nasıl anlıyoruz? Arkadaşlar mef'ulü mutlak genelde cümlede kullanılan fiilin mastarından getirilir. Cümlede mesela tabe fiilinden getirilmiş. Tabe yetübü tövbeten veyahut da cümlede kullanılan fiilin eğer eş anlamlı olan bir fiili daha var ise mesela cae geldi, hadara da geldi.
Cae geldi, hadarada. Cae geldi. Aliyyün Ali, hadran gibi. Mesela cae'de geldi, hadarada. Eğer cümlede kullanılan fiilin eş anlamlı fiilinin mastarı da mef'ulü mutlak olarak kullanılır. Evet. Veyahut da mef'ulü mutlakın başka kullanım şekli de arkadaşlar bir fiilin nasıl yapıldığını, mesela profesyonel oyuncu gibi oynadı. İşte orada profesyonel oyuncu anlamındaki ifade mef'ulü mutlak veya kaç kere yaptığını, iki kere söyledim, iki kere kultu leke hâzel emr, bu işi sana söyledim mesela iki kere, merrateyn, işte oradaki iki kere bir fiilin kaç defa yapıldığını gösterdiği için mef'ulü mutlak olur. Nasuhen de tövbeten, evet, sıfat olarak gelmiştir. <clears throat> Mef'ulü bih, mef'ulü bihe bulmak için biz fiile kimi ve neyi sorularını sorarız. Mef'ulü bih arkadaşlar bir sarih olarak gelebilir. Bir de gayri sarih olarak gelebilir. Sarih, gayri sarih. E'budu ibadet ederim, ediyorum. Kime? Kimi neyi derken yani kime, neyi, neye? Kime? Allah Teala, Hazreti Allah'a. İbadet eden kim? Ben. Yani bu fiili işleyen ben. O zaman burada bir fiil var. Bir de fail var. Faili tahtında enedir. Peki fail merfuat grubundan dedik ve mebni olduğu için zamir olup mahallen merfudur. Kime? Allah'a. Cenab-ı Hakk'a ibadet ediyorum. İşte burada kime sorusunun cevabını aldığım için mef'ulu bihtir arkadaşlar burası. Mef'ulu bihtir ve mef'ulu bih sarih harfi cersiz mef'ul alan, harfi cersiz olarak gelen mef'ule diyoruz. Mef'ulu bih gayri sarih harfi cer ile gelen fiile diyoruz. Harfi cer ile gelen kelimeye mef'ule. Harfi cer ile gelen mef'ule arkadaşlar. Teala Allah lafz-ı celalden sıfat olarak gelmiştir. Mef'ulü fih arkadaşlar. Mef'ulü fih zaman ve mekan bildiren kelimelerin olduğu yerlerde var olur. Sum, oruç tut. Same yasumu emri hazır sum. Faili tahtında entedir. Yine zamir olup mebni olduğu için mahallen merfudur.
Ne zaman? Şehre Ramazan. Ramazan ayı oruç tut. Şehir kelimesi burada muzaaftır. Ramazan muzafın ileyhtir. Muzafın ileyh mecrurat kısmındandır. Cer alameti arıyoruz. Kelimenin yapısı gayrimunsarıf olduğu için, çekilmeyen, çekimlenmeyen gayrimunsarıf olduğu için cer alameti fethadır. Evet, yanlış duymadınız. Gayrimunsarıf kelimelerin cer alameti hem de lafzen, fetha iledir. Bak burada mahallen demeyeceğiz. Burada da çok karıştırılıyor. Gayrimunsarıf olan kelimelerin cer alameti lafzen fetha iledir. Çünkü onlar esreyi kabul etmezler. Sadece iki istisna yer vardır. İki istisna yerde gayrimunsarıf kelimeler esreyi ve esreyi kabul edebiliyorlar. Esreyi kabul ediyorlar. Esre alabiliyorlar yani. Nedir o iki istisna? Bir, başında el takısı varsa. Mesela sum el ramadane şeklinde diyebiliriz. Veya sum fi şehrir ramadan, el takısı gelirse. Veya arkadaşlar bir isme muzaf olursa. Bir isme muzaf olursa. Mesela mesacit kelimesi gayrimunsarıftır. Mesacidu, şehrin mescitlerinde namaz kıldım. Salleytu, namaz kıldım. Salaten nerede? Fi mesacidil Medine. Normalde fi mesacide, mescitlerde namaz kıldım. Ama şehrin mescitleri derken isim tamlamasında muzaf yaptığımız için fi mesacidi el medineti şeklinde esre alabiliyor. Veya eliflam takısı getirerek fil mesacid, fil mesacid şeklinde de eliflam takısı getirildiği için esreyi alabiliyor. Evet. Neyse. Bize mef'ulü fihi diyor burada. Zaman belirten ifadeler veya mekan belirten ifadeler mef'ulü fihtir. Ne zaman? Ramazan ayı. İşte buradaki şehir kelimesi mef'ulü fihtir ve lafzen fetha ile nasb olmuştur. Bütün mef'ullerin olduğu kelimeler arkadaşlar mansubat kısmından olduğu için kendilerinden nasb alameti arayacağız. Mef'ulü leh arkadaşlar bir fiilin neden yapıldığını bize ifade eder. İ'mel, çalış, amel et, taleben, istemek için, talep için. Neyi? Limerdatillahi ta, Allah'ın rızasını istemek için amel et. Allah'ın rızasını kazanmak için. Fevzen limerdatillah.
Evet, mef'ulü leh arkadaşlar genelde bir lam harfi ceri için anlamındaki lam harfi ceri kullanılır isimde. Bu lam harfi ceri bazen talep kelimesi olan bu öndeki birinci kelimeye getirilebilir. Talebin, istemek için çalış. Bu şekilde de gelebilir veya talep kelimesi nasb getirilip kendisinden sonraki kelimeye de lam harfi ceri kullanılarak yapılabilir. Taleben limerda, Allah'ın rızası için veya burada şöyle de diyebilirdim. Li rida illa, li ridallah, evet. Li merdatillah. Allah'ın rızası içinde talebi getirmeyip limerda Allah'ın rızası içinde bu şekilde de mef'ulün leh getirebilirdi arkadaşlar. Evet, dolayısıyla taleben burada mef'ulün lehtir. Lafzen fetele nasb olmuştur. Taleben mef'ulün leh. Çalış. Niçin? Talebe, Allah'ın rızasını istemek için çalış. Kazanmak için. Bu anlamda herhalde. Mef'ulü me'ah bir fiili bir şeyle birlikte yapıldığını ifade etmek için kullanılır. Evet. Fena yefni. Evet. Fena yefnil mal. Mal gider, fanidir. Ve tebka ve amelek. Kalıcıdır. Ve amelek. Amelin. Senin amelin kalıcıdır. Kalıcı olan senin amelindir. <clears throat> Mef'ulü me'ah da arkadaşlar vav'ı maiyet dediğimiz bir vav kullanılır. Şimdi daha iyi anlamanız açısından şöyle bir örnek vereyim. Sirtü yürüdüm. Yürüdüm. Ve tival hayda. Sirtü yürüdüm. Ve şati'il bahr. Öyle diyelim. Ve şati'il bahri.
Arkadaşlar buradaki vav, vav maiyettir. Sürtü yürüdüm ve şatil bahr deniz kıyısı. Buradaki anlam şu anlamı veriyor. Şu vav maiyet dediğimiz vav deniz kıyısı boyunca yürüdüm. Deniz kıyısı boyunca. Yani kıyı ile beraber, aslında kıyıdan yürümüş ama kıyı ile birlikte yürüdüm. Yani bu işlemi yaparken kıyı boyunca yürüdüğü için buna kıyıyla birlikte yürüdüm anlamında ve şati'e, sirtu ve şati'e, iyi mi dedik? Yanlış dedik. Ve şati'el bahri, deniz kıyısı boyunca yürüdüm. İşte buna mef'ulü ma'ah deniliyor. Yefni fanidir. El mal, mal fanidir. Ve tebka kalacaktır. Ve amelek. İşte buradaki vav, vav'ı maiyettir. Seninle kalacak olan amelindir. Seninle gelecek olan, kalacak olan amelindir. Hal yine mansubat kısmındandır. E'budullah'a ibadet ederim. Ne olduğum halde haifen korkarak ve raciyen ümit ederek. Allah'a ibadet etmeyi hangi hal üzere yaparım? Bir fiilin yapılırken bulunduğu hal üzere. Ca'el veledu bakiyen. Çocuk ağlar bir halde geldi. Çocuk ağlar bir halde geldi. Evet. Nazartu baktım ile vecihi muallimi öğretmenimin yüzüne müptesimen güler yüzle, gülerken baktım. Yani yüzüm o halde bakma işlemi yaparken gülme halindeydim anlamında. Burada da ibadet ederken hangi halde? Haifen korkma halinde ve raciyen ümit etme halinde. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki haifen ve raciyen ikisi de haldir. Hal mansubat kısmından olduğu için her ikisinde de nasb alameti arıyoruz. Nasb alameti fetha ile gelmiştir. El takıları olmadığı için arkadaşlar fetha ile gelmiştir. Halin isim cümlesi ve fiil cümlesi hal şeklinde de gelir arkadaşlar. Burada müfret hal gelmiştir ama isim cümlesi hal olarak da gelir. Fiil cümlesi hal. Nasıl isim cümlesi? E'budullaha, Allah'a ibadet ederim. Fi kulli mekan, her yerde, ve ene ve ben haifun korkarken, korkar bir halde, ve ene ben raciyun ümit eder bir haldeyken. Evet, ve ene ben racin, raciyun değil, nakıs bir reca, yercu ricaen racin ümit eder bir haldeyken. İsim cümlesi hal şeklinde bu şekilde geliyor arkadaşlar. Temyiz İsmi mübhemi tam dediğimiz o kapalılığı, kapalı ismi gideren şey temyiz adını veriyoruz. Mesela et-teravihu işrune dedik. Oradaki rekaten, teravih 20 rekattır. Rekaten dediğimiz şey temyizdir. Oradaki kapalılığı gideriyor. Tabe güzel oldu. El alimu alim. İşte alim güzel oldu ama ne cihetten? İşte buradaki kapalılık var burada. Alimin güzel olması ne cihettendir? İbadeten, ibadet cihetinden güzel oldu, güzeldir şeklinde. Buradaki güzel oldu anlamındaki fiili de bir kapalılık var. İşte o kapalılığı açmak için ne cihetten sorusunu sor. İbadeten, buna temyiz adını veriyoruz. Halde temyiz gibi mansubat kısmından olduğu için kendisi nasb alameti ile geliyor arkadaşlar. Müstesna yani istisna edatımız. El müstesna yedhulu giriyor. El cennete, cennete kim? En nasu insanlar. İllel kafire. Bakın burada bir şey yapmış. Dakale yedhulu müzari bir fiildir. Amili maneviyle raf olmuştur. Kim giriyor? En-nasu bakın faili tehir etmiş, sonraya atmış. İnsanlar kim sorusunun cevabı bize faili verir. İşte fail olduğu için ennas raf ile geliyor. Nereye giriyor? Nereye? Cennete. Cennet buradan. Şimdi cennete neye giriyor demeyiz. Nereye? Bize bir mekan bildiriyorsa o mekanın olduğu arkadaşlar biz ifadeye, kelimeye mef'ulün fih diyoruz. Cennet bir mekandır. Dolayısıyla biz ona mef'ulün fih adını veriyoruz. Ama buna mef'ulün bih yani de diyenler vardı sanki, yani öyle hatırlıyorum yani. Her nereye sorusunun cevabında mef'ulün fi alınmaz diye de kitapta geçerdi. Ama bence burası mef'ulün fihtir. Mansubat kısmından olduğu için feta ile nasb olmuştur. En-nasu fail dedik. İşte illa ancak, ancak hemen zıt anlamını vereceğiz. Ancak giremez. Kim? El kafire. İnsanlar cennete girer ancak giremez. Kim? Veya kafir müstesna. Kafir müstesna. Kafir burada arkadaşlar nedir? Müstesna yani istisna onulan demek. Müstesna mih kendisinden istisna edilen ennastır. Kendilerinin bundan istisna olunan anlamında. İlla istisna edatıdır. İstisna harfi, istisna edatı.
El kafir de müstesnadır. İşte müstesna nedendir? Mansubat kısmındandır ve müstesnanın olduğu yerde nasb alameti arayacağız. Müfret olduğu için eğer kafirler, el küffar deseydi yine nasb alameti veya kafirin şeklinde cemi olarak getirseydi nasb alametini y ile getirmesi lazımdı. Kafirine, illel kafirin. Öyle demesi daha doğru. Sadece tek bir kafir değil. İllel kafirin, kafirler müstesna. Devam edelim arkadaşlar. Az önceki merfuatta gördüklerimiz kânenin haberi. Kânenin ismi, bakın el melaike kânenin ismidir merfuat grubundan. Kânenin haberi ibad, melaike nedir? İbadallahi Teala, Hazreti Allah'ın kullarıdır. Melaike kiram. Kânenin haberidir ve kânenin haberi mansubat kısmındandır. Yine innenin ismi arkadaşlar mansubat kısmındandır. Bir önceki merfuatta innenin haberi merfuattan dedik. İnnenin ismi inne suale. İnne suale. Sual haktır. Hakkun haktır. Sual yani ahirette veya kabirde sual olması, ahirette hesap sual olması haktır. Evet. İnne suale. İnnenin ismi mansubat kısmındandır. Kendisinden nasb alameti arıyoruz. Yani arkadaşlar hep kelimeleri müfret verdiği için biz raf alametini ötre gördük. Nasb alametini fetha gördük ve cer alameti bu kelimelerde gelirse esredir. Ama eğer kelimenin yapısı tesniye ve cemi olursa dediğimiz gibi artık raf alameti elif, nasb alameti y'dir tesniyede. Cemide raf alameti vav, nasb alameti y'dir. Esma-i Hamse'de raf alameti vav, nasb alameti eliftir. Gayri munsarıfta raf alameti arkadaşlar ötredir. Ötre. Nasb alameti fethadır. Cer alameti yine fethadır. Bunlarda cer alameti tesniyenin cer alameti y'dir. Cem müzekkerin cer alameti y'dir. Esma-i Hamse'nin cer alameti y'dir. Yine cemi müennes salim olursa raf alameti ötre, nasb alameti işte cemi müennes salimde nasb alameti ile cer alameti esre olarak gelir. Nasb alameti cemi müennes salim, raf alameti ötre, nasb ve cer alameti esre olarak gelir. Burada tabii ki hep tekillerini kullanmıştır. Evet. Cinsini nefyeden la'nın ismi la ta'ate, itaat, la ta'ate muğtabin. La ta'ate muğtabin olması lazım.
Evet. Muhtab, gıybet eden. Gıybet edene itaat yoktur. Yani gıybet edenin taati daha doğrusu. Gıybet edenin taatı ne değildir? Makbuletun. Makbul değildir. Gıybet edenin taati makbuletün, makbul değildir arkadaşlar. La burada cinsini nefyeden la'dır. Taate onun ismidir. Cinsini nefyeden la'nın ismi nasb olarak gelmiştir. Muzaf, muzaf ileyhtir. Makbuletün de arkadaşlar cinsini nefyeden la'nın haberidir ve bir önceki merfuatta gördük. Onun da haberi raftır. Leyse müşabih olan ma ve la'nın haberi arkadaşlar. Tam tersi yani merfuatın tam tersi. Mel gıybetu. Gıybet değildir helalen. Helal değildir. Velen nemimetu. Nemime kovuculuk değildir. Kovuculuk. Cenab-ı Hak hepsinden muhafaza eylesin, uzak eylesin. Caizeten caiz değildir. Evet. Leyse'ye müşabih olan ma ve la'nın ismi merfuattan, leyse'ye müşabih olan ma ve la'nın haberi mansubattan. Ma leyse'ye müşabih olan ma'dır ve el gıybetu ma'nın ismidir. Leyse müşabih olan ma'nın ismi merfuattandır dedik. Damme ile merfudur. Halalen leyse müşabih olan ma'nın haberidir ve lafzen fetele nasb olmuştur. Vav burada atıftır. Ve la nemimetun yine la'nın ismi merfuattan, leyse müşabih olan la'nın haberi mansubattandır arkadaşlar. La'nın haberi mansubattandır ve lafzen fetele nasb olmuştur. Ve son olarak arkadaşlar fiillerde müzari fiilin başına nasb eden bir edat gelirse uhibbu seviyorum en tufera. Evet. Uhibbu istiyorum anlamı da verebiliriz. Bağışlanmasını, zünübi günahlarımın bağışlanmasını seviyorum, istiyorum. Buradaki arkadaşlar gafera yağfiru yuğferu tuğferu. T ile getirmesi sebebi zünüb kelimesi tuğfer fiilinin naibi failidir. Gayri akil çünkü meçhul fiildir arkadaşlar. Gayri akil olarak geldiği için tuğfer şeklinde müfret müennes sığgada gelmiştir. En müzari fiili nasb eden edatlardandır. Tuğfer olan meçhul fiilini fetha ile nasb etmiştir. Yuğferu, tuğferu. Evet. Gafera yağfiru meçhulü, gufira yuğferu müfret müennes tuğferu arkadaşlar. En ile nasb olmuştur. Nasb alameti ötreyi neye dönüştürmüştür? Fethaya dönüştürmüştür.
Peki ne kaldı? Evet, mecrurat iki kısımdır. Bir, önüne harfi cer alan isim ve bir de izafetle mecrur dediğimiz muzafın ileyhtir. İ'mel, çalış, bi ihlasin, ihlasla. Harfi cerleri görmüştük arkadaşlar. B burada harfi cerdir. İhlas olan ismi ne yapmıştır? Cer yapmıştır. B amildir. İhlas kelimesi mamüldür. Ortaya çıkan bu cer işareti de nedir? İraptır ve irap alameti. Önüne harfi cer alan ismin irap alameti nedir? Lafzen esre iledir. İ'mel, çalış, faili tahtında ente. Ve arkadaşlar muzafın ile mecrurat kısmındandır. Zembul abdi. Evet. Zembul abdi. Kulun günahı. Zemb burada müptedadır. El abdi nedir arkadaşlar? Muzafın ileyhtir. Zemb müptedadır. Müpteda merfuat kısmındandır. Amili manevi ile raf olmuştur. Lafzen damme ile merfudur. Aynı zamanda zemb muzaf, el abdi muzafın ileyhtir ve muzafın ileyh mecrurat kısmındandır. Kelimenin yapısı tekil olduğu için bakıyorum. Cer alameti lafzen esre iledir. Yüsevvidu, sevvede, yüsevvidu. Burası da müptedadan arkadaşlar nedir? Zemb olan müptedanın fiil cümlesi haberidir. Mahallen merfu, cümle haberler mahalli irab alır. Mahallen merfudur. Sevvede yüsevvidu, bir yerde fiil varsa fail arayacağız. Buranın faili nedir? Buranın faili sevvede yüsevvidu. Evet. Tahtında hüvedir. Siyahlaştırır. Neyi? El kalbe. Kalp kelimesi de yüsevvidu fiilinden mef'ulü bis sarihtir. Lafzen fetha ile nasb olmuştur. Kişinin günahı siyahlaştırır. Evet, buradaki hüve zamiri zembe dönüyor arkadaşlar.